Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bu videoda epeydir başlamayı istediğim bir seriye başlayacağım. O seri de Hayatı Sorgula serisi. Bu serinin altında başlık başlık belli bir takım konuları hayatla ilgili, hayata dair belli bir takım konuları sorgulayacağız. Belki de hiç bakmadığımız alanlara bakacağız. Belki de hali hazırda sorguladığımız yerleri birazcık daha irdeleyeceğiz. Sorgulamanın yanı sıra hem belki bazı videolarda size kullanabileceğiniz araçlar da vermiş olabileceğim. Benim hali hazırda kullandığım ve benim sorgulamaktan keyif aldığım, sorguladıkça benim hayatımda da yeni kapılar açan kısımları da yine burada beraber sorgulayacağız. Bu şekilde devam edecek. Size uygun gelmeyen herhangi bir kısım olursa göz ardı edebilirsiniz o kısmı. Size uygun gelen, içinizi açan, içinize ferahlatan herhangi bir bilgi varsa onu da hayatınızda kullanabilirsiniz. Bugünkü seçtiğim konu neden mutlu olamıyoruz? O konuya başlayabiliriz. Biraz sorgulamaya başlayalım burayı. Şimdi bir takım kabul edilmiş dünyada doğrular var, yanlışlar var, iyiler, güzeller var. Yani bir takım ikilemler var, kabul edilmiş ikililikler var. Bu bize nasıl öğretiliyor peki? Doğumumuzdan itibaren bir şekilde o topluma uygun, o ülkeye uygun, ailemize uygun veya öğretmenlerimize uygun veya arkadaşlarımıza, çevremizdeki arkadaşlarımıza uygun bir takım şeyler var. İşte onlara uygun gelen ve onların doğru kabul ettiği şeyler var veya onların reddettiği, uygun gelmeyen bir takım şeyler var. Ve biz de o toplumun içinde yaşadığımız için ve doğumumuzdan itibaren bir öğrenme sürecine girdiğimiz için onların doğrularını ya da onların yanlışlarını bir şekilde bünyemize almaya başlıyoruz. Çünkü genel olarak dünyanın, ülkelerin, toplumların anlayışı bir şeyi öğretmek ve seni bir yöne çekmek. Yani seni kendi haline, keşfedebileceğin hayatı, dünyayı keşfedebileceğin, kendi özünü keşfedebileceğin, kendi haline bırakmak değil. Bir şekilde seni doğru ya da yanlış olarak yönlendirmek ya da seni doğru ya da yanlış kılmak bir konuyla ilgili. O yüzden doğduğumuzdan itibaren bize bir şeyler öğretilmeye başlanıyor. İşte bir takım doğrular öğretilmeye başlanıyor. Bir takım yanlışlar öğretilmeye başlanıyor. Aynı zamanda bununla birlikte yapabilirsinler, yapamazsınlar öğretilmeye başlıyor. Özellikle en tehlikeli olan kısımlar bu. Bu yapabilirsin, yapamazsınlar. Ve bunlar da hep toplumun kendi içinde bir şekilde birilerinin deneyimlemiş olduğu ve onunla ilgili kanıya vardıkları konular. Ve sen daha bunu denemeden, o konuyla ilgili potansiyelini henüz ortaya çıkarmadan, bunu denemeden bir kere yani çıkarmayı bırak, o konuyla ilgili potansiyelinin nerelere varacağını hiçbir şekilde deneme imkanı bulmadan o yapılabilir ya da yapılamaz bilgisi veriliyor. Sen de buna göre hayatını, rotanı çizmeye başlıyorsun. Bu böyle tabii küçüklüğünden itibaren bu doğrular, yanlışlar, inançlar, bir takım inanç sistemleri sana yükleniyor. Eğer bunu yapmazsan İşte bunların ne kadar kötü olacağı ile ilgili bilgiler yükleniyor. Ve bir nevi aslında sen o sistemin standart bir bireyi haline gelmeye başlıyorsun. Yani o toplum aslında seni bu şekilde yönlendirerek, bu şekilde kendi doğrularını yanlışlarını aktararak seni bir nevi robota çevirmeye doğru götürüyor. Bu insanlar, bunları yapan insanlar bilinçli ya da kötü niyetli yaptıkları için değil. Onlar da aynı sistemin parçaları oldukları için. Onlar da sorgulamayı, hayatı sorgulamayı unuttukları için böyle oluyor. Kendi içlerine sormaktansa ben neyi istiyorum? Ben neyi yapmaktan memnunum? Neyi yaparsam kendimi iyi hissederim? Bir de ben bunu deneyimlesem acaba farklı yapabilir miyim? Ya da bu bana anlatılanlar gerçekten doğru mu? Ben çok mutlu değilim şu anki toplumun dayattıklarından ya da dünyanın sisteminden. Bunlar gerçekten doğru şeyler mi? Yoksa hali hazırda böyle geldiği için, yıllardan beri böyle geldiği için, geçmişten beri doğru kabul edilen şeyler mi? Ve genelde olan şu, çok fazla bu hem sosyal medyadan hem çevremizden çok fazla böyle bilgi çöplüğüne maruz kaldığımız için, çok fazla yönlendirmelere maruz kaldığımız için genelde hep kendimizi yanlış bulmaya çalışırız. Yani insanlar böyle yapmıyor, genel toplum böyle yapmıyor. Herhalde yanlış bende. Herhalde bende bir problem var. Ben bunu bu şekilde yapmayı seviyorum ama kimse bu şekilde yapmıyor. O zaman ben de onlar gibi yapayım. Çünkü ben böyle yaparsam muhtemelen yanlış yapmış olacağım diye düşünüyoruz. Oysa ki toplumda, toplumun genelinin gıptayla baktığı, özendiği o insanlar hayatı sorgulayıp toplum ya da dünya düzenini baz alarak değil de kendi içlerine sordukları için bir takım şeyleri ve bir şeyleri farklı yaptıkları için bu kadar göz önünde oluyorlar. Ve bu kadar o kişilere doğru çekilme eğilimi hissedebiliyoruz ya da o kişilere özenebiliyoruz. Neden? Onların farklı yaptığı şeyler o bizde de özgür olabileceğimiz hissini uyandırıyor. Genel olarak şöyle düşündüğümüz zaman birçok şey var işin içinden çıkılmayan. Bu dünya üzerinde de böyle. Toplumlar üzerinde böyle. Ve hep bakıyoruz, hep aynı şey içinde dönüyor toplumlar. İnsanlar hep aynı düşünceler içerisinde. Aynı şeyler. Hep aynı döngünün içindeler. Ve genel olarak bu aynı düşüncelerin içinden çıkacak cesareti bulamıyorlar. Ya da devamlı aynı döngünün içinde cevaplar arandığı için aslında gerçek cevap ya da gerçek bize uygun olan şey, o potansiyelimizi ortaya çıkaracak şey bulunamıyor. Çünkü belli bir takım şeyler doğru kabul edilmişse, doğru ya da yanlış bugüne kadar belli bir kalıbın içine girmiş oluyorsunuz. Ve oralar artık bir zaman sonra büyüdükçe ilerleyen yaşlarda sorgulanmayan ve kesinlikle sorgulanmayacak yerler halini alıyor. Ve arayışımızı hep o alanın içinde yapıyoruz. Oysa ki cevap aslında o alanın dışında zaten. Yani sorun zaten bu alanın içinde kalıyor olmamız. Sorunu yaratan o bakış açısı, sorunu yaratan o inanç sistemiyle cevabı bulmaya çalışıyoruz. Ve bu doğru kabul ettiklerimiz veya yanlış kabul ettiklerimiz, ikililik oluşturduğumuz her konu bizim hapishanemiz haline geliyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde Doğruyu veya yanlışı veya kendimize neyin uygun olduğunu bulamıyoruz. Hep bir kabul içindeyiz. Geçmiş zamanlarda birileri, belli bir kitle bir şeyi doğru ya da yanlış kılmış. Bize de onu öğretiyorlar ve biz de onun devamı olarak bunları uygulamaya çalışıyoruz. O yüzden mutlu olamıyoruz. Mutlu olmak için kendimizi bulmamız lazım. Mutlu olmak için gerçekten kendimize sormamız lazım. Ben neyden keyif alıyorum? Bir başkası bu şekilde yapıyor, herhangi bir konuyu bir şekilde topluma uygun şekilde yapıyor ve başarıyor olabilir. Ama sen aynı şekilde yaptığında keyif almıyor olabilirsin. Farklı bir şekilde yapman gerekiyor olabilir ve bu çok normal. Burada direkt kendimizi ben yanlışım, böyle olmamalı şeklinde yargılamak yerine aslında kendi doğrumuzu bulmaya çalışmalıyız. Evet, bu zor. Neden zor? Bugüne kadar çünkü alıştığımız yöntem oydu. Yani belli kriterlerimiz var işte. Toplum kriterleri, dünyadaki belli sosyoekonomik yapı, sosyal yapı, sosyopsikolojik yapı, işte toplumun genel ahlaki durumu, toplumun genel davranış biçimi vesaire, ailemiz, çevremiz, daha yakın çevremizdekiler de buna dahil. Onlara uygun mu? Kriterlerimiz bu oluyor. Onlar iyi hisseder mi? Onlar beni takdir eder mi? Onlar mutlu olur mu? Onlar beni eleştirir mi? Bakın bir kere onların hayatına bakın. Gerçekten sizi eleştiren, size bilgi aktaran kişiler, size bir takım doğrularını, yanlışlarını aktarmaya çalışan kişiler gerçekten hayatlarından memnunlar mı? Mutlular mı? Açıkçası ben toplumun geneline baktığım zaman hiç mutluluk görmüyorum. Herkes olabildiğince mutsuz ve çırpınıyorlar hayatlarının içinde. Ve yine o bize aktarmış oldukları o hapishanenin içinde cevap aramaya çalışıyorlar. Hatta bazıları artık cevap aramayı da bırakmış. Hapishanenin içinde o kadar yorulmuşlar ki. Oysa ki bir soru sorulsa, bu bana söylenenler gerçekten doğru mu? Ya da bu kabul ettiğimiz şeyler gerçekten faydalı mı? Ya da gerçekler mi bir kere? Gerçekten böyle mi olması gerekiyor? Bir kere bunu sorgulamak lazım. Ya da niye onların doğrularını kabul etmek zorundayım? Onları kim doğru kıldı? Veya onların söyledikleri neden beni yanlış kılsın? Belki de farklı bir şey yapacak olan benimdir. Bir takım sorgularla bu hapishanenin içinden çıkmamız lazım. Yani herhangi bir ikililik içinde olmadan, bu doğru, bu yanlış, bu iyi, bu güzel diye bakmadan daha dışarıdan, bu hapishanenin dışından bakmamız lazım. O da her doğru bildiğimizi, her inandığımızı, her hafızamızda yer etmiş bilgiyi sorgulamamız gerekiyor. Çünkü bize hitap etmeyebilir, bir şeylerin değişmesi gerekiyor olabilir artık. Ve dünyaya baktığımız zaman gerçekten dünya sizce iyi bir yöne mi gidiyor? Her şey o inanç sistemleri, her şey o doğru ya da yanlış kıldıkları şeyle bütünleşseydi, eğer onların doğru bildikleri ya da yanlış bildikleri gerçek olsaydı, o zaman çok iyi bir yer olması gerekmiyor muydu dünyanın? Baktığımızda hiç de öyle bir yer değil. Demek ki aslında farklı bir yöne doğru gitmek gerekiyor. Aslında bu bakış açısını değiştirmek gerekiyor. Farklı, belki de o karanlık yerlere, tamamen sorgulanmaz kabul ettiğimiz yerlere giriş yapmak gerekiyor ve oraları sorgulamak gerekiyor. O zaman bu hapishanenin içinden çıkma fırsatımız olur. O zaman daha farklı çözümler, daha uygun, daha neşeli, daha mutlu olacağımız hayatlar bulma imkanımız olur. Bu konu gerçekten çok derin bir konu ve çok önemli bir konu. Ve bir şekilde eğer bu sorgulamayı, bu sorgulama mekanizmasını kuramazsak, hep birilerini doğru kabul edersek, sırf bugüne kadar öyle geldiği için bir takım şeyleri doğru kabul edersek kendimizi bulmamız çok zor gerçekten. Ve bugün günümüzde bu benim kullandığım araç olarak yoga, başka araçlarda kullanılabilir. Kimisi zen, kimisi sufizmle yolunu bulabilir veya kimisi başka bir yöntemle. Bu yöntemlerdeki amacımız zaten bu kalıpları kırmak. Bu kalıpları kırarak bunun dışına çıkabilmek. Bir şekilde bizim gerçeklerimizi bulmamızı sağlayan yöntemler. O yüzden bu araçları kullanıyoruz. Sadece öylesine yapayım, işte yapmış olayım bir şeyi diye değil. Her şeyin bir amacı var hayatımızdaki yaptığımız. Ve kendin için yaptığın şeyler çok değerli. Mutlaka bu kalıbın dışına çıkacak şeyleri bulmamız lazım. Mutlu olmak istiyorsak gerçekten. Bir şeyi tamamen doğru kabul etmek bir kölelik. Burada sormamız gereken şey şu. Biz sürüye dahil olarak mı yaşamak istiyoruz? Aynı şeylerle, aynı mutsuzlukların içinde, aynı başarısızlıkların içinde. Yoksa gerçekten kendi özümüzü, kendi mutluluğumuzu, kendi huzurumuzu bulmaya mı çalışacağız? Ve şu günkü hayatınıza bakarak buna karar verebilirsiniz. Mutluysanız güzel, devam edin. Gerçekten mutluysanız ama kendinize dürüstçe bunu sorun ve söyleyin. Gerçekten mutluysanız tamam, ona söylenecek bir şey yok. Ama mutsuzsanız sorgulanmamış alanlara mutlaka bakmamız gerekiyor. Asıl cevaplar orada. Yapmaya korktuklarında, sormaya korktuklarında, sormayı korktuğun sorularda. Bazen bu çok uzun yıllar doğru kabul ettiğimiz şeyler olabiliyor ve bunları sorgulamak kişiye acı verebiliyor. Ama aslında zararın neresinden dönersek kâr ve onları sormaya başladığımızda gerçek cevaplar ortaya çıkacak ve hayatla ilgili birçok olasılıkla o zaman karşılaşabileceğiz. Bugünlük sorgulamam bu kadar hayatla ilgili. Konumuz neden mutlu olamıyoruzdu. Biraz daha belki farklı şekilde, biraz daha konunun temeliyle sorgulamaya başladık. Ama özü buraya dayanıyor. Mutsuzluğumuzun sebebi sorgulamadığımız alanlar. Ve sorgulamadıkça da gerçek, bizim için gerçek olanlarla buluşmamız pek mümkün olmuyor. Umarım başka videolarda tekrar buluşuruz. Yine bu konularla ilgili en kısa zamanda bir video çekmeye çalışacağım. Sizin de sorgulamamı istediğiniz konu önerileri olursa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Instagram sayfamda yine bana ulaşıp oradan da iletişim kurabilirsiniz. Görüşmek üzere başka bir videoda.